Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Pocket Edition'da Hunger Games'e nasıl girilir onu göstereceğim. Bir gösterelim bakalım. İnşallah olur. Bazen olmuyor da. Ama olur ya. Bu arada benim sürümüm on beş nokta altı. Belki başka sürümlerde olmaz ama ben bir şey yapayım. Şimdi buraya gidiyoruz. Server I P or adrese S G nokta L B S G nokta net yazıyoruz. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Ben Hunger Games yaz Hunger Games yazacağım. Games yazdım pardon. Games. Ha, port böyle duracak, aynı duracak. Şimdi şuna böyle girdik mi? Evet, açıldı. Şimdi yirmi saniye geçsin, onu bekleyeyim. Sonra açacağız. Şuradan yine tıklayalım. on beş saniye kaldı. Bir de oynarız belki. Evet, oynayalım bir de. İnşallah da kazanırız. Yani zaten bir kere oynayacağım. dört. Zaten bundan sonra bir video daha çekeceğim. Hunger Games oynayacağız bu sefer. Yine oynayacağız da bunu videoda. Yani giremiyoruz. Giremiyoruz. Heh, girdik. Ne kadar? otuz saniye oldu ama. <clears throat> Hadi. Heh, tamam. Uç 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 uç. Aldık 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 aldık. Tamam, güzel güzel. Şunu almayayım, işe yaramıyor. Yani Hunger Games'e ben yap yakamıyorum ateş nedense. Belki yakılmıyordur ama ben şimdi ne yapacağım? Şu baltayla elimde gezeyim, setimi falan giyeyim bir. Şöyle, tamam. Şimdi yemek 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 elimize. Ya bu mu var ya? Üf, buna yemek mi denir Allah'ını seviyorsan. Benim bir sandıktan yemek bulmam lazım. Allah düştü kalsın. Şu adamlardan birini avlasam. Aha. A mı vardı lan orada? Biraz yavaşladım. Aha, gel buraya. V I P'li adam. Adamda elmas balta. La dal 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 dal. Allah Allah Allah. Aha, öldürecek lan bu bizi. Bunda mı canı gitti? Allah, biri geliyor arkadan. Arkadan biri geliyor. Aha, öldük. Bu sefer intikam alacağım, görürsünüz. Şimdi kazanacağım ben. Bu çok kısa olduğu için olmadı. Şimdi. Hadi bakalım. Şimdi intikamımı alacağım. Hadi hadi hadi. Böyle şey, şuradaki saniye dolmadan giremiyorsunuz. Onu şey yapmanız gerek. Bakın beş, dört, üç, iki, bir. Tamam. Bakın az önce buna giremiyorduk. Şimdi girdik. Aa, bunun başlamasına çok uzun var ya.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda oynarız. İşte Hunger Games'e böyle giriliyor. Eğer bir yirmi otuz like daha gelirse Bed Wars'a nasıl girileceğini göstereceğim. Hmm, ne diyeyim başka? Başka bir şey diyemiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle.